Herkese merhaba arkadaşlar. Bu aslında en başından beri aklımda olan bir düşünceydi. Saç yapım videoları çekmek. Bugün sizlerle keçe bebeklerin saçı nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Fakat sadece sıradan basit bir saç yapmayacağız. Ben birçok video şeklinde bunları YouTube kanalına ya da Instagram'a, IGTV'ye yükleyebilirim. Bugünkü dağınık topuz şeklinde bir saç çalışması olacak. Bundan sonra yaşlıların saçı nasıl yapılır, örgü saç nasıl yapılır, nasıl daha farklı modeller verilir şeklinde videoların devamı gelecek. Yani saç videoları bir tane olmayacak, onu söylemek istedim. Şimdi az önce size gösterdiğim gibi birkaç tane farklı renkte sentetik saçlarım var. Bunlardan koyu renk olanını, bebeğime uygun olan bir rengi seçtim. Rahat bir şekilde normal keçe koparır gibi kopardım. Kopardığım parçayı ikiye ayırdım. Ve diğer saçları yaptığımız gibi ucundan çok hafif bir şekilde kıvırdım ki iğnelerken çıkma yaşanmasın diye. Elimle güzelce düzelttim ve başı bağladığımız tepe noktasına oturtturarak güzel bir şekilde iğnelemeye başladım. Burada önemli olan nokta keçe iğnemizin en son 3. çentiğine kadar sokarak en dibe kadar keçe saçı başa monte edebilmek. İlk işlemimi gerçekleştirdikten sonra saçı kaldırınca arada bazılarının geçmediğini gördüm. Oraya da hemen iğneyle müdahale ediyorum. Dışarıda kalan kopacak gibi olanları sabitlemek için keçeleme işlemine devam ediyorum. Önce o belirtmiş olduğumuz saç çizgisinden yapıyorum bu işlemi ve daha sonra artan o elimizde bıraktığımız bir parça saçı da başın arka kısmını kaplayacak şekilde güzelce iliştiriyorum.
İyice başa saçı monte ettikten sonra birazcık da hafiften çekerek kontrol edip elime gelip gelmediğini gördükten sonra bu işlemi ikinci kere yapıyorum. Hani ilk başta ayırdığımız küçük bir parça vardı ya, o parçayı da aynı şekilde parmağımın ucuyla kıvırarak görmüş olduğunuz saç çizgisini söyleyeyim, kulağın arkasından enseye kadar olan saç çizgisini devam ettiriyorum. Bu işlemi yapmamdaki sebep, eğer saçları topuz yapacaksak ya da at kuyruğu şeklinde bir model yapıyorsak, nasıl ki saçlarımız enseden yukarıya toplanır, o hissi verebilmek için yapıyoruz. Ama başka saçlar yaparken bu şekilde bir işleme gerek yok. Daha farklı çalışıyoruz. Burada belirttiğim gibi bir saç çizgisi oluşturduk ve bakın elimle birazcık yukarıya topluyorum ve ne kadar düzgün, sanki yukarıya taranmış gibi gözüküyor. Hem ense kısmı hem de tepe noktası. Şimdi bana diyeceksiniz ki neden sadece tepe noktasından başladık? Bunun da nedeni şu: ben önde birkaç tutam saç bırakmak istiyorum. İncecik ortadan bir ayrım olsun istiyorum. Siz bunu tamamıyla enseden başlayıp alın bölgesine kadar, yani her yeri kaplayarak yapıp sıkı bir at kuyruğu ya da bir topuz modeli de yapabilirsiniz. Ben sadece öne ufak çapta böyle bir iki tane tutam saç düşsün istiyorum. O şekilde de düşürebilirsiniz ama saç çizgisi gözüktüğünde sanki sadece tepeden kabartılmış bir saç gibi gözükmesi için bu işlemi yapıyorum. Çok konuştum ama birazdan ne demek istediğimi daha rahat bir şekilde anlayacaksınız yaparken. Burada da size söylemek istediğim şey şu. Bakın ne kadar kesik kesik, makas kesiği gibi gözüküyor. Sentetik saçları ilk alırken o şekilde gözükür. Ama şu an koparttığım kısımsa sanki gerçek bir at kuyruğu ya da bir saçın uzantısı gibi daha ince bir bitişle devam ediyor. Biz burada daha ince bir bitişle olan kısmını kullanacağız. Bu kesik gibi gözüken kısımları parmağımızla kıvırıp içeriye monte etmesini sağlayacağız. Şu an yapacağım şey, bundan önceki melek ve keçe dolgu bebek videolarımı da izlediyseniz aynı işlem olacak. Burada tabii o kadar ayrıntıyla anlatmayacağım. Diğer videolarda zaten detayları oldukça açık bir şekilde anlatıldı. İnce bir tutamla ortadan bağlıyorum. Bir de burada biraz daha tabii kısa bir saç kullanmaya dikkat ediyorum. Çok uzun olduğunda ziyan olabiliyor. Kesmek zorunda kalabiliyoruz.
Şu an yerini belirliyorum. Nereye koymalıyım, nerede güzel olabilir diye. Orta çizgisine karar veriyorum. Bu arada saçı ortadan ince bir tutamla bağlarken kesinlikle düğüm atmıyoruz. Çok hafif bakın gevşek bıraktım ve aslında tutamları değil o ince bağladığım çizgiyi iğneliyorum. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi saçın orta çizgisi oluştu. Evet, az önce anlatmak istediğimi şu an daha rahat görüyorsunuz. Burada önde çok kalmasın diye hafiften arkaya doğru bir tarama gerçekleştiriyorum. Ve aradan bir parçayı seçiyorum. Yani birazcık daha yana, kulağa yakın olan parçalardan seçiyorum ki daha doğal bir görüntü versin. Sonra aşırı olmamakla birlikte birkaç yerden tutturuyorum. Çünkü zaten arkadan birazdan bağlayacağız. O yüzden oraları böyle çok iğneleyip gözümüze batmasını pek hoşlanmıyoruz o görüntüden. Gözümüze batmaması için birazcık daha az iğneliyorum. İki yandan da tutamımı bıraktım. Ama buradaki el hareketlerim çok önemli. Yani direkt tepeye taramıyorum. Hafiften böyle yandan geçen bir saç oluyor. Aslında size kolaylık olması için dağınık topuz modellerini internetten aratıp onlara benzer şekilde de modeller oluşturabilirsiniz. Bence keçe bebek yapmanın en keyifli kısımlarından bir tanesi saçları yapmak. Eğer istediğimiz modele kolay ulaşabilince işimiz birazcık daha keyifli hale geliyor. Şimdi gene o çizgiyi belli ettim. Ufak ufak iğnelemelerimi gerçekleştirdim. Elle birazcık çok oynuyoruz burada. Yani bir anda bir şey yapmıyoruz. Hep deniyoruz. Nasıl gözükür? Böyle mi yapayım? Şöyle mi yapayım? Birazcık da böyle deneyerek bazı şeylerin daha estetik olduğuna karar veriyoruz. Şimdi elime geçen herhangi bir iple bir tutam keserek saçları bağlayacağım.
Bebeğimizin saçlarını kolay bağlayabilmek için keçe iğnesiyle bebeğimizi süngere tutturduk. Burada bakın hiçbir şekilde sımsıkı bağlamıyorum. Çünkü biz bugünkü amacımız dağınık bir topuz yapmak. Dağınık topuz yaparken de sımsıkı bir at kuyruğuna kesinlikle gerek yok. Hem ilk etapta sımsıkı bir şekilde tutturmak birazcık sizi zorlayabilir. Hem de bu şekilde olduğu gibi bağlamak daha güzel, daha doğal bir görüntü vermekte. Gördüğünüz gibi saçımızı bağladık. Kenarlarının da nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz. Oradaki bolluğu da anlatmaya çalışıyorum şu an size. Ben burada o bolluğu başa monte edeceğim. İple bağladığım yerden bastırarak böyle birazcık saçların çıkmasını sağlıyorum kenarlardan. Daha böyle bol bir görüntü oluşsun istiyorum. At kuyruğunun bütün çevresinden o potluğu, bolluğu başa iğneledim. Ve bakın şimdi az önceki görüntüden eser yok. Böyle birazcık daha kabarık, bol, birkaç tutamın çıktığı şeklinde gözüküyor saçlar. Bir de ben böyle koca kafalı kızlar yapmaya bayılıyorum. Çok gür saçları olsun. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. O yüzden burada da oldukça bol bir saç kullandım. Siz kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Çok uzun geldi gözüme. Birazcık kesiyorum öndeki saç tutamlarını. Bir de saç çalışırken aslında dikkat edilmesi gereken başka da bir mevzu var. Burada tabii o kadar derine girmedim ama size söylemekte yarar olduğunu düşünüyorum. Mesela ben elinde kahvesi olan, kitabı olan bir bebek çalıştığımda ona göre bir saç yapıyorum. Ama bir anne çalıştığımda daha bir anne saçına benzetmeye çalışıyorum. Bir melek yaptığımdaysa onun daha böyle uzun, daha dalgalı saçları olmasını istiyorum. Çünkü saçlar bizim çalışmalarımızda yüz olmadığı için ne yaptığımızı tam olarak karşı tarafa aksettiren şeyler aslında saçlar oluyor. Hem giyim tarzı bebeğin hem saç. Burada da baktığınız gibi normal eteğini giymiş, bluzunu giymiş bir kızımız var. Bunu örgü saç yapsan örgü saç da olur ama dağınık topuz, daha böyle cool bir hava katsın istedim. Gördüğünüz gibi şimdi sadece uğraşıyorum. O dağınıklığı vermeye çalışıyorum. Daha gerçekçi gözükmesine çalışıyorum.
Arka kısmın daha kabarık olması hoşuma gitti. Yanlarda bıraktığım saçlar var. Ve arkayı bukle şeklinde sardım. Hani elimle döndürdüm. Ve normal kendi saçımızı nasıl topuz yapıyoruz o şekilde yapılmış bir çalışma oldu. Bundan sonra artık alternatif şeylere geliyoruz, süslemeye geliyoruz. Burada tamamen o an aklıma gelen bir kurdele parçam vardı. Çok büyük, eni çok genişti. İkiye böldüm. İkiye böldükten sonra iki yandan kurdele parçasını hiçbir şekilde yapıştırıcı vesaire kullanmadan topuzumun etrafını birazcık daha belli etsin diye sanki lastik bir toka takılmış gibi olabilir. İki yana monte ediyorum. Eğer siz isterseniz burada keçe dolayabilirsiniz. Kocaman bir kurdele yapabilirsiniz. O da çok şeker oluyor. Tam böyle ense kısmına ben bazen büyük kurdeleler koyuyorum. O da çok hani güzel oluyor. Burada sadece bu organze kurdeleleri monte ettiğimizde hafif bir kıvrım veriyor ya, o sanki bir tokanın lastiğiymiş gibi gözükmesini sağlıyor. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Şimdi bebeğimizin artık saç modeli hazır. Şu an sadece denemeler yapıyorum. Size neler gösterebilirim ona bakıyorum. Gördüğünüz gibi önü iki yana ayrılmış bir şekilde bir tutam saçı var ve arkası oldukça kabarık, dağınık bir topuz. En son karar verdiğim şey kocaman bir kurdeleli taç yapmak. Diğer tutam bana fazla gelmiş. Onu hemen arkaya monte ettim. Önden tek bir saçak bıraktım. Şimdi ise bir parça keçeyi enseden başa doğru getirerek kurdele haline getirdim. Burada kumaş parçaları da kullanabilirsiniz. Böyle çok küçük desenli puantiyeli kumaş parçaları var. Onlar inanılmaz şeker gözüküyor. Şimdi ben pratik olsun diye keçeyle basit bir yöntemle size en pratik şekilde nasıl yapıldığını anlattım. Bu arada gördüğünüz gibi keçeyi bağladım ama yok enseden tutturayım, kenardan tutturayım hiç iğnelemedim. Sadece bağladım. O zaten topuzun o büyüklüğünden dolayı orada duracaktır. Siz hiç hani merak etmeyin. Şu an gördüğünüz gibi saçımız hazır.
Bence yeteri kadar dağınık, şirin ve tatlı oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi muhakkak bilgilendirin. Beğendiyseniz eğer kanalımda beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olup daha fazla video çekmemi sağlayabilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz varsa Instagram'dan ya da YouTube'dan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler.